Ozon çok farklı şekillerde vücuda verildiği için bu farklı şekillerde farklı yöntemlerle uygulanmaktadır. Örneğin bizim majör otohemoterapi dediğimiz, Almanların kan yıkama metodu dediğimiz metodu yaklaşık 10-12 seans. İşte aşılama seansları 6-8 seans. Ayaktaki kapanmayan yaraları için torbalama seansları uzayabilir ama normalde bir 10-12 seans uygulanabiliyor. Bel fıtığında farklı yöntemler. Diyelim ki diskin içerisine verdiğiniz zaman bir seansta bu iş halledilebiliyor. En fazla 2 seans. Eğer siz görüntüleme sistemleri ve bunu uygulama beceriniz yok da normal bir pratisyen hekimseniz bel fıtığı için belin omurlarını iki yanına her gün uygulayarak 12-14 seans uygulayabilirsiniz. Bir sauna sistemi bir yarım saat sürebilir. Bir kan yıkama sistemi 15 dakika sürebilir. Diğer enjeksiyonlar birer dakika sürebilir. Yani çok çok farklı yönteme göre çok farklı süreler ve uygulama periyotları söz konusudur.